Herkese merhabalar. Dün ne yazık ki kötü bir haber aldık. Tabii ülkemiz adına iyi haberler vardı ama e, ne yazık ki Güney Kore'de, Seul'de Cadılar Bayramı kutlamalarında, etkinliklerinde yüz elli civarı kişi e, ne yazık ki son rakamlar e, net değil, vefat etti ve gene yüz elli civarı kişi de son rakamlar gene net değil, yaralı olarak hastanelerde tedavi görüyorlar. Tabii insanlar için e, üzülüyoruz. Bu tarz olaylarla ilk defa karşılaşmıyoruz ne yazık ki. Afet dediğimiz on ikiden fazla kişinin vefat ettiği toplumsal olaylar ülkemizde de ne yazık ki çok sık karşılaşılabiliyor. Diğer dünya ülkelerinde de bu tarz olaylarla karşılaşıyoruz. Özellikle Seul'de izdihama neden olan olay açısından bakarsak, hac vazifesi için Suudi Arabistan'da bulunan hacı adaylarının birbirlerini ne yazık ki ezmesi nedeniyle meydana gelen toplu ölümlerle de karşılaştık. Tabii ki benzer özellikler barındırıyor. Kendi içerisinde özellikler de barındırıyor. Sosyolojik durumu biraz daha farklı bu olayların. Olayın özetine geçecek olursam haberlerde belirtildiğine göre kutlamalar tabii maskesiz, herkesin sokağa çıkabildiği, rahatça etkinlik, kutlama yapabildiği ilk sokak veya kutlama etkinliği diyebiliriz. Bundan dolayı tabii ki katılım çok fazla. Hristiyan dünyası genelde bu Cadılar Bayramı etkinliklerini kutluyorlar. Happy Halloween falan diye de geçiyor. Peki e, ne oldu bu olayda? Özellikle bu gece yarısı ya da akşam saatlerinde Kore'nin dar sokaklarında meydana gelen, tabii çok katılım var. E, izdihamda insanlar o dar sokakta sıkışıyorlar ve arkadan gelen kişilerin önde bulunan kişilere e, üst üste bindirme nedeniyle, tabii burada bir farkındalık kaybı da var ne yazık ki, ön tarafta bulunan kişilerin üzerinde bir yığılma meydana geliyor. Dediğim gibi diğer e, dünyada meydana gelen olaylarla benzerlik arz ediyor. Bir izdiham var. Ön tarafta sıkışan, yolun sıkıştırdığı, insanların birbiriyle sıkışık kaldığı durumda arkadan gelenler öndeki kişilerin üzerine doğru bir bası yapıyorlar. Daha arkadan gelenler diğerlerinin üzerine yapıyorlar derken tabii altta kalan insanların üzerinde bir bası oluşuyor. Biraz da göçük altında kalmaya benzer bir bası ya da toprak kaymalarında veya işte bir yıkıntının altına kalma durumuyla benzer bir görüntü meydana geliyor. Dolayısıyla altta kalan kişilerde Asfiksi dediğimiz durum meydana geliyor ve aslında ölümün mekanizması bu. Tabii böyle izdihamla üzerinde yığılmayla değil de daha fazla işte kişilerin birbirlerinin ayaklarla işte vücutlarıyla ezdiği durumlarda sadece asfiksi değil, bu sefer travmatik iç organ hasarı oluşturabilecek basılarla da karşılaşabiliyoruz. Ama bu olayda resimlerle de gördüğüm kadarıyla, tabii ki resmi açıklamalar takip edilmeli, kişilerin birbirlerinin ezmesi nedeniyle meydana gelen karın, göğüs karın basısına bağlı bir asfiksi durumu var. Yani kişiler rahat nefes alamıyorlar, oksijensiz kalıyorlar, bir hava açlığı çekiyorlar ve dolayısıyla göğüs kasları, diyafram ve işte batınla beraber rahatça genişleyemediği için kişiler oksijensiz kalıyor. Dolayısıyla oksijensizlik durumundan ölüm meydana geliyor. Toplu bir e, olay olduğu için, bir afet olduğu için, yüzlerce ölüm olayı olduğu için tabii burada önemli olan şey ilk başta bu ölen kişilerin kimliklendirilmesini sağlamak. E, bu konuda da tabii biraz daha avantajlı oluyorlar. Kötü bir avantaj ama avantaj sonuçta. Çünkü hemen müdahale edilebiliyor ve e, kişilerin bütünlüğünün bozulmadığı, rahatça tanınabilecekleri e, vücut görüntüleri elde edilebiliyor sonuçta. Tabii ki bunları ayırmak gerekiyor. Ee, öncelikle kişiler ayrı ayrı bir şekilde tabii ki sağlık fonksiyonlarını yerine getirmek önemli olan, ama ölümün net olduğu, netleştirildiği kişilerde ben adli tıp açısından değerlendiriyorum. Önemli olan ilk husus bu kişiler kimlerdir? Kimliklendirme nasıl olacak? Bu kimliklendirme ile alakalı daha önce kanalımda videolar da vardı. Bartın'daki ne yazık ki maden faciası ile alakalı videomda da bu kimliklendirme süreci ve işte bu kemiklerle alakalı olan videomda da gene kimliklendirmeden bahsetmiştim. Tabii hepsi kendi içinde özel bir durum barındırıyor. Bu olaya tekrar dönecek olursam, sonuçta kimliklendirme için kişilerin yüz görüntüleri ve elbiseleri, işte üzerindeki takılar, dövmeleri varsa dövmeler, işte diş bulguları, yanlarında cüzdanları varsa, telefonları varsa bunlardaki bilgiler gibi bilgiler değerlendirilebilir ama tabii sıcağı sıcağına bakacak olursak özellikle yüz görünümü bunun için çok önemli. Kimliklendirme işlemini adli tıpçılar yaptıktan sonra, adli tıp uzmanları yaptıktan sonra tabii ölüm sebebi aslında net olan bir durum var. Dış muayene yapılması lazım. Dış muayenede göreceğimiz şey ki ben bu olay e, özelinde düşünüyorum, karın göğüs basısı dediğimiz bası mevcuttur diye tahmin ediyorum. Bir Adli tıp uzmanı olarak. Bu durumda da genellikle kan dolaşımının engellenmesi ve yoğun oksijensizlik, asfiksi durumundan dolayı belli seviyelerin üzerinde böyle koyu renkli görünümler ve oksijen açlığına bağlı olarak nokta nokta, noktavi kanamalar, peteşi dediğimiz kanamaların olduğu kanama görüntülerini, çok küçük kanama görüntülerini görebiliyoruz ve özellikle kan dolaşımının basıya bağlı, engellenmesine bağlı vücudun özellikle batının üst kısımlarında kaburga seviyelerinin hemen üstünden itibaren yukarıya doğru bir kan e, göllenmesine bağlı tabii ki vücuttaki koyu renkli değişimi izliyoruz. Bu bizim için karın göğüs basısını, hele olay bunu düşündürüyorsa çok net oluyor. Ölüm sebebi dış muayenede farklı bir şey düşündürmediği sürece ölüm sebebini ve e, olayın niteliğini karın göğüs basısına bağlı asfiksi olarak değerlendirebiliriz. Peki başka bir inceleme yapılıyor mu? Dediğim gibi kimliklendirme amacıyla özellikle bu tespitler yapılabilir. Bunun dışında kan örneği alınabilir. Bu kan örneğiyle tabii kişilerin D N A'ları karşılaştırılabilir. Ee, özellikle yüz görünümü net olduğu için bu kişilerin e, kimlik bilgileri tespit edilip yakınlarına hızlı bir şekilde teslim süreci yapılabilir. Bunun dışında otopsi işlemi bu tarz doğal afet olaylarında genelde gerekmiyor. Çünkü olayın oluşu nettir. Dış muayenede herhangi başka bir bulgu yoktur. Bununla beraber kimyasal analiz açısından kan örneği veya uygunsa göz içi sıvısı örneği alınabilir. Neden bunu söylüyorum? E, alınmayan durumlar da olabilir. Olayı veya e, işte ölüm sebebini değiştirmeyebilir ama e, bu olayla alakalı oluşabilecek adli iddialar araştırılabilir. Sonuçta bir izdiham oluyor. Acaba nasıl şartlar altında meydana geldi bu etkinlik? Bunu bir düşünmek lazım. Kişiler genelde özellikle bu Cadılar Bayramı tarzı gençlerin katıldığı, kostümler giydiği etkinliklerde yasa dışı maddeleri almaya biraz daha meyilli oluyorlar. İşte alkol ve uyuşturucu madde tarzı maddeler bu kişilerde bulunabilir ve adli soruşturma sonuçta meydana gelecek, inceleme meydana gelecek. Bunlara katkı sağlayabilir. En sonunda tabii tutanaklarla ve işte e, raporlarla ölüm sebebi kimliklendirme tamamlanınca bunlar kayıt altına alınır e, ve bu süreç sonlandırılır. Tekrar e, Kore'deki insanlar için e, başsağlığı diliyorum. Onlar için e, üzülüyoruz. Sonuçta insanlık adına kötü bir facia ve e, ne yazık ki Arabistan'da olsun bu toplu izdihamlarda veya başka konser etkinlikleri ya da toplu katılımın olduğu etkinliklerde bu tarz izdihamlara bağlı ezilmeler, işte e, bası olayları meydana gelebiliyor ve ölüm görülebiliyor. Bu e, inşallah son olur diyorum.
Hızlı bir şekilde bilgilendirme vermek istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Ee, İnşallah e, konu hakkında az da olsa bilgilendirme sağlamış olurum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıkla kalın.